TKP'nin sesi başlıyor. Merhaba TKP'nin sesi dinleyicileri. Bugün Türkiye Komünist Partisi Yalova Subaşı adayı Şenol Fışkın ile birlikteyiz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Öncelikle dinleyicilerimize biraz kendinizi anlatabilir misiniz? Adım Şenol Fışkın. 35 yıla yakın Yalova'dayım. 2003'te Su başına taşındım depremden sonra. 20-21 senedir su başında oturuyorum. Pazarcılık yaptım, esnaflık yaptım Yalova'da. Su başına taşındıktan sonra 4 yıla yakın e, İDO'da çalıştım. Ondan sonra 2008'den 2016'ya kadar tersanede çalıştım 8 sene. 8 senede su başında çay bahçesi işlettim. Su başı halkını çok seviyorum. Su başı halkıyla beraberim. Su başı nasıl bir yer? Biraz ondan da bahsedebilir misiniz? Subaşı depremden önce tek mahalle, merkez mahallesiydi. Depremden sonra üç mahalle oldu. Merkez mahallesi, Denizgören ve Altınkent. Merkez mahallesi geçimini çiftçilikle, kivicilikle, Denizgören ve Altınkent mahallesi tersane işçileriyle, yani tersaneden dolayı geçimini sağlıyor. Yani Subaşı için emeğin kenti diyebiliriz o halde. Yani. Peki siz Subaşı'nı nasıl yönetmeyi planlıyorsunuz? Gençliğimdeki olan bir hayalimdi. TKP'ye bir katkıda bulunmak. Ya aday olmayı düşünmüyorum. Yani nasıl partime bir katkıda bulunayım diye bir hayalim vardı gençliğimde. Bu sefer karar verdim ve aday olmaya karar verdim. Bu yola çıktım. Buna da en büyük sebebi olan ailem ve çevrem oldu. TKP'den belediye başkan aday olmaya karar verdim. Bu süreci biraz da anlatabilir misiniz bize? 20 senedir su başındayım. Su başı halkıyla iç içeyim. Su başı halkından da büyük bir destek aldım. Bu şekilde aday olmaya karar verdim. Peki e, yönetime geldiğinizde nasıl bir subaşı olacak bizimle bekleyecek subaşına yani siz bugün e, subaşını nasıl yönetmeyi planlıyorsunuz? Ak Parti CHP yönetimi gördük subaşında 20 yıldır bizi hep aynı filmi seyrettirdiler. Belli ki bunların çizgisi bir subaşı halkı bu yönetimden bu hizmetten memnun değil. Subaşına bir iki getirdim ben TKP. Belediye başkan adayı oldum. Subaşı bu ilke, bu yeniliğe çok sıcak baktı. Çok da sıcak karşıladı. Bu şekilde yolumuzda devam ediyoruz. Bu sıcak karşılamanın sebebi nedir sizce? Çünkü hani pek çok belediye başkanı adaylığı konuşuyoruz bugün. Siz Türkiye Komünist Partisi'nin belediye başkanı adayı olarak çıktınız. Farkınız ne? Düşünün bir belediye yönetimi adil, adaletli ve işinin hakkını veren bir belediye yönetimi düşünün Subaşı'nda. Ben cesaret edip belediye başkan adayı olamam öyle bir belediye yönetimi olsa ama bir eksiklik, bir haksızlık, adaletsizlik varsa e buna da sessiz kalamayız halk olarak yani. Biz bu şekilde bu yola çıktığımızda başarıyı da elde edeceğimize de inanıyorum. Geçtiğimiz günlerde bir aday tanıtım toplantısı yaptınız. Bu toplantı coşkulu geçtiğini de gördük. Siz nasıl tepkiler aldınız? Nasıl değerlendiriyorsunuz bu toplantıyı? Toplantımız gerçekten çok sıcak. Çok da güzel geçti. Toplantımıza katılamayan insanlar oldu. Onlar da işte telefonda, SMS'le katılamadıklarını söylediler. Çok güzel tepkiler aldım. Çok güzel tebrikler aldım. TKP'ye bir sıcaklık var yani. TKP'ye çok ilgi var Su başında. Benim partimin çok adil ve adaletli olduğundan. Öteki partiye üye olan arkadaşlarım, çevrem var ve ben subaş halkına inanıyorum. Beni destekleyeceklerini beni bu, bu yolda yalnız bırakmayacaklarını defalarca dile getiriyorlar ve kazanacağımıza da inanıyorum. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Ben teşekkür ederim. İyi günler. TKP'nin sesi devam ediyor. Sen de iş yerinde düşük ücretle çalıştırılıyorsan, mobbinge, şiddete, tacize maruz kalıyorsan, Patronun fırsatçılık yaparak haklarına göz dikiyorsa patronların ensesindeyiz'i ara. Sorunlarımıza karşı birlikte mücadele edelim. Patronların ensesindeyiz ağına 0541 940 0514 numaralı telefondan veya sosyal medya hesaplarından ulaşabilirsin. TKP'den haberler. Adanmış bir komünist, yılmaz bir devrimci, halkımızın yiğit ve çalışkan evlatlarından TKP üyesi Yalçın Celit dün yaşamını yitirdi. Türkiye Komünist Partisi Yalçın Celit'i kaybettiğimizi şu sözlerle duyurdu. Yoldaşları onu örnek direnci, bitmeyen enerjisi ve halkına bağlılığıyla hatırlayacak. Hiç kimsenin payına sonsuz yaşam düşmüyor ama cerit gibi komünistler için hayat sona erdiğinde insanlar yaşadıkça hatırlanacak bir sonsuz varlık başlıyor. Onun davasına bağlı olanlara şan olsun. Kavgasıyla, yaptıklarıyla, bize bıraktıklarıyla var olsun. TKP Genel Sekreteri Kemal Okuyansa yaşadığımız kaybı şu sözlerle ifade etti. Geride bıraktığımız yüzyılın komünistlerinin bütün olumlu özelliklerini taşıyan ama aynı zamanda şaşırtıcı ölçüde modern bir devrimciyi yitirdik. Partimiz ve sosyalizmin mücadelesi için büyük kayıp. Yalçın Cerit bugün 12.30'da Balıkesir Zeytinli'de bulunan evinin önünde yoldaşları tarafından düzenlenen anma töreniyle uğurlanacak. Erzincan İliç'te yaşanan toprak kaymasının ardından bölgeye doğru yola çıkan ve aralarında TKP Erzincan Belediye Başkanı adayı Dilek Aydoğdu'nun da bulunduğu TKP heyeti, facianın yaşandığı bölgeden açıklamalarda bulunmuş, TKP'de yaptığı açıklamada bu felaketin üzerinin kapatılmasına izin vermeyeceğini ilan etmişti. Yaşananlara hızlı bir tepki TKP Ankara İl Örgütü'nden geldi. Ankara'da madenci anıtı önünde bir araya gelenler maden faciasını katil gold ülkemizden defol sloganıyla protesto ettiler. Solcu liseliler ÇEDES'e karşı çağdaş eğitim projesini başlattı. Komünistler sırf bir avuç asalak daha fazla kar etsin diye halkın evlatlarının tarikatlara ve piyasacılığa teslim edilmesine izin vermeyecek denilen açıklamada çağdaş eğitim projesi kapsamında çeşitli bilim, kültür ve sanat etkinlikleri düzenleneceği duyuruldu. TKP'nin sesini dinlediniz. Yarın tekrar buluşmak üzere. Hoşçakalın.